Evet arkadaşlar, konumuz neydi? Konumuz ucuza tekne toplamak. Çok ucuza tekne nasıl toplanır? Bunun için sizden bir paylaşım yapacaktım. Yani söz verdiğim gibi, söz verdiğim yere geldim ve işte size burada bir çekim gerçekleştireceğim. Yerin adı 40 Ambar. Marin burada yeri. Anahtarımı alayım. Ondan sonra mikrofonu da buraya sarkıtmış vaziyette. En azından ustaya soru sorarız. Burada bakın zincirler falan var ama önce bir içeriye girelim bir. Bakalım neler var neler yok. Selamünaleyküm. Bakın burada pervaneler falan var. Yüksek bir ihtimalle bunlar elektrikli motorların pervaneleri de olabilir. Yani birçok çeşit pervane mevcut. O benim istediğim fırından var. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Bu fırının fiyatı nedir? Fırının fiyatı şu. Dur acelesi yok. Nasılsa geziyorum. Şöyle bir gezeyim. Ondan sonra şey yaparız. Fixleriz. Burada lumbozlar falan var. Şapılar. Bayağı güzel şeyleriniz varmış ya. Ben İstanbul'da tekne topluyorum. Aynı zamanda vlog çekimi de yapıyorum da hani ucuza tekne nasıl toplanır diye. Senin burada tabelayı falan da çektim ki insanlar gelsin alsın ya da sipariş versin alsın. Bilseydim ben buralardan alışveriş yapardım. Vallahi çapanın her çeşidi var. Deltası, ne bileyim Danfort'u bilmem nesi. Katlanır çapası. Normal şu pervanelerden hani bana lazım olsun olmasın sonuçta. Hani biz yelken topluyoruz ama bu herhalde çamaşır makinesi ya da bulaşık makinesidir. Şu ikisi ocak. Benim ocağa ihtiyacım var. Buradan gene de normal fiyatları, normal manuel tuvaletler, elektrikli tuvaletler, elektrikli tuvaletler. Bu pervanelerin bütün çeşidi sol olanlar bunlar. Çok kaliteli. Şu markasını bilen bilir. Krom pervaneler. Ondan sonra işte şurada bir liftin görüyorum. Vallahi her şey var. Tekne malzemeleri yelkenli falan karışık mı yoksa yelkenler ayrı mı? Ayrı yerde.
Evet,
Karışık. Ne görürsen o.
aynen.
Eyvallah.
Vallahi ben 15 günde buraya geldim. 15 günde bu kadar malzeme çıkarttım. Yani inanın 15 gün daha kalsam size her gün bir video çekeceğim. Çekerdim ama maalesef ki süremiz ve zamanımız doldu. İstanbul'a dönmek durumundayız. Bakın şunlar su üstü radarı şeyleri. Şöyle büyük büyük hani ihtiyacı olanlar için. Vallahi arkadaşlar bu çekimlerden 5 kuruş menfaatim yok. Sponsorluğum yok. Hiçbir şeyim yok. Yani sizler için ta Turgut Reis'te hurdacıya geldim ve hurdacı geziyorum. Yani inanın hani çok bir şey beklemiyorum ama takdir olursa iyi olur yani. Matafora, koç boynuzları bakın. İnanın ve hepsi pırıl pırıl yani, hani öyle söyleyeyim ben size. Matafora ve çeşitleri. Dediğim gibi yani bizim işimize yarasın yaramasın her şeyi paylaşıyorum. Hiç önemli değil. Hani yüksek bir ihtimalle invertörler, işte su depoları, paslanmaz depolar. Yani öyle bir şey ki aklınıza ne geliyorsa arkadaşlar çekinmeden arayın, sorun. Bakın normal kıçtan takma motorların gaz kolu. Başka yerde arasan bulamazsın. Sefil olursun, bir de ondan dolayı motoru atarsın yani. Liftinler ve liftinlerin çeşitleri. Koç boynuzları. Kocaman kocaman fırdönlüler. Bakın kocaman fırdönlü. Yani ne işe yaradığını bilmediğim bazı şeyler. O makaralar. Ve makaraların çeşitleri. Çok güzel. Gergi. Ne bileyim yani normal yakıt tankları, kıçtan takmalar için. Böyle bir makara. Şundan yağ çekiyoruz bunlarla. Geçenlerde bu hurdacı hikayesini anlatmıştım size. Tekrar edeyim. Bu normal hurdacılar hareketli pervane. Bakın. Hareketli pervane. Arayanın eline geçmez. Mükemmel bir şey. Çok güzel. Piç değerleri falan çok güzel. Paslanmaz kelepçeler ve durumları harika. Yani burası hurdacı ama yani durumları güzel olan malzemeler var. Şunlar var.
Ondan sonra bütün kaptanların hanımları kaptanlara diyor ki, diyorlar ki bu depoları boşaltın, biz istemiyoruz evimizde bu kadar tekne malzemesi bilmem ne falan. Tabii kaptanlar da he kem küm falan filan yapıyorlar. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Vlog çekiminde ekleme yapıyorum. En azından hiç olmazsa faydası olsun. O kadar tekne topluyorum. Ben 39 yelkenli topluyorum. Bir topladım. <laughs> Acısı içimde. Hani o yüzden paylaşayım ki insanlar gelsinler alsınlar yani. Ve daha bitmedi. Şimdi display arızalı çıktı. Otopilotum çalışmıyor. Ondan sonra ne yapalım, hiç olmazsa bizden sonraki gelenler yerleri bilsinler de oralardan <laughs> alışveriş yapsınlar. Hani gerçekten de her şey var yani. Bunun ST4000'i var mı çalışan?
O var abi. ST kaç o?
Bu 60 olması lazım.
60'tır.
60.
60 değil mi?
60.
Hayır. ST 70.
Ha 70. Okuyamadım da. Bu tekne fırınlarının fiyatları ne kadar? Şu
Onların fiyatları ne kadar?
yani şöyle hani güncel olarak belki lazım olan olursa. Hani bana lazım ama ben daha çok temiz bir şey istiyorum yani.
Sorabilirim ama fiyatı. Patron yok da.
Sor yani. Bu bulaşık makinesi mi? Şu.
Hangi?
Çamaşır makinesi mi?
Bulaşık.
Bulaşık. Tamam. Elektrikli tuvaletlerin fiyatlarını biliyor musun?
Hangi abi?
Bunlar yaklaşık.
Bunların fiyatı ne kadar?
Yaklaşık hani 8.000 lira.
8000 bin 24 volt.
Tamam.
Hiç 12 volt yok.
Ha 12 volt yok.
İki tane manuel var.
2 manuel var.
Diğerleri 24 volt.
Manueller ne kadar yaklaşık?
Manuellerde 2 civar, 1,5-2 civar.
1,5-2 civarı. Tamam. Hani şimdi burada insanlar duysa da güncel değer her şey artabiliyor.
Evet.
O bağlamaz yani. Biz şu an için soruyoruz. Güzel, her çeşit pervanem falan var.
Şöyle.
Şu salıncak şey kısımları da var değil mi? Şuradaki şunun parçaları. Asılan parça var ya. Hani beşiklenmesi için.
Ha. Vallahi var mı? Bakalım. Var.
Sanki yok gibi.
Herhalde yok abi.
O da olmazsa fena. Neyse ben bir gezmeye devam edeyim. Sen patrona bir sor bir. Burası baş pervanesi olması lazım bunlar. Vallahi arkadaşlar. Yok yok 8 dakika oldu. Biraz hızlandırayım. Kapanır açılır pasarella. Kocaman kocaman usturmaçlar. Raymari'nin parçaları. Ondan sonra İçeride kıçtan takma motorlar falan var. Şimdi dışarı çıkalım. Son 2 dakikamızı orada değerlendirelim. Normal zincirler var. Metreyle satılan işte 8'lik, 10'luk, artık 12'lik kaçlık zincirlerse. Merdivenler var. Resmen burası hurdacı ama her şey var arkadaşlar. Şurada bir direk görüyorum. Direk galiba. Şurada bir yeke görüyorum. Ondan sonra 10 dakikayı geçmemeye çalışıyorum. 80 kiloluk çapa arkadaşlar. 80 kiloluk çapa. Büyüklüğünü siz tahmin edin. Burada tonoz çapaları, başka çapaları falan. Hani vallahi hani gezmeyi hızlandırıyorum. Hani üstüne basa basa gezmeye kalksam var ya bakın. Palalar. Üstüne basa basa özene özene gezmeye çalışsam inanın ne yarım saat ne bir saat ne 2 saat çek çek bitmez yani. Siz de izleyin izleyin bitmez. Sigal motor asılı şurada. Sigal. Bakın. Bu bir sanat eseri biliyor musunuz? Sigal motor dünyanın en mekanik motoru. Hiç asla arıza yapmaz. Bakın yer burası arkadaşlar. Yani ucuza tekne toplamak istiyorsanız gezeceğiniz yerler, alışveriş yapacağınız yerler buraları. Gerisi hikaye. Tabii ki olmayanları sıfır olan yerlerden alacaksınız ama hani yerler bunlar. Ha, ondan sonra kaptanlar kemküm yapmışlar. Lafım yarım kaldı. Kaptanların eşleri ne yapmış biliyor musunuz? Bütün malzemelerin hepsini hurdacılara satmış. Ondan sonra bunu öğrenen hurdacılarda ne olmuş biliyor musunuz? Marin <laughs> malzemeci olmuş. <laughs> Düşünebiliyor musunuz dönüşümü? Şu an burada 2 tane hurdacı var. Birkaç tane daha olduğunu ben gördüm de tabii onlar diyorlar ki biz 2 kişiyiz diyorlar. Bakın arkadaşlar. Yüksek bir ihtimalle marin motor olması lazım. Şu kondese galiba. Ondan sonra yani her şey var arkadaşlar. Yani ne diyeyim yani. Şeyler, kaveleta, ırgat kavetaları.
Araba kullanıyor değil mi? Tamam. Bak sırttan biraz kızar. Ya toz benim aklıma geldi.
Baş pervanesi olması lazım. Elektrikli. Değil mi? Bu hidroliğe benziyor. Bakın arkadaşlar. Aa şu ortada olan pervane oluyor ya. Neydi? Sail drive. Değil mi? Yüksek bir ihtimalle sail drive tabii. Yani <laughs> işin gerçeği arkadaşlar. Sail drive daha önce hiç görmediğin için aramızda kalsın.
Şöyle söyleyeyim. Her yerden fiyat alın. Buralardan da fiyat alın. Bakın. Şu usturmaçılarına var ya, eşek yüküyle para veriyoruz. Eşek yüküyle. Öyle söyleyeyim size. Burada videomu sonlandırıyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Kanalda kalın.